Kahramanmaraş Ağustos Fuarı'nda bugün 8. gün. Şu an yanımızda tarihçi yazar, ayrıca 24 Yayınları ve Payitaht Yayınları'nın sahibi Sayın Mehmet Işık hocam var. Benim de değerli bir dostum. Hocam fuarda kültür bölümünde siz de yer aldınız.
Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Sen benim hakikaten çok bu şehre geldiğimden beri hep yanımda olan çok kıymetli dostumsun. Çok teşekkür ederim. Her zaman yardımlarını gördüm, desteklerini gördüm. Fuarın kültür bölümünün tam girişindeyiz. Biz aslında fuarı genel anlamda böyle bir eskinin fuarlarını yaşatan bir şey ama bir eksik vardı. Kitap işi eksikti. Eskinin fuarında da bir kitap mevzusu vardı. Onu biz dolduralım dedik. Sağ olsun başta Büyükşehir Belediye Başkanımız Fırat Görgel Bey, sonrasında Kültür Daire Başkanımız Duran Doğan Bey ve Harun Dedeoğlu Müdürüm hassasiyet gösterdiler. Dediler ki bir kültür sokağı oluşturalım. Biz de şartları sağladık. Belediyenin biliyorsunuz hani bu organizasyonun bir şartı gereği var. O şartları sağladık. Başvurumuzu yaptık ve ben Kahramanmaraş'ta UNESCO Edebiyat Kenti olacağına inandığım, yakında inşallah ilan edilir diye umut ettiğim Kahramanmaraş'ta bir yayın evi kurmuştum. Artık hani şehrin tarihi, kültürü, sanatı üzerine ciddi anlamda eserler verdik ama artık bunun üretici firma olmak gerekiyordu. Payitaht Yayınları, 24 Yayınları, Payitaht Çocuk Yayınları ve Çekirdek Yayınları diye 4 marka oluşturduk. Bu çok külfetli bir şey ama bu şehre değer. Bu şehre kültür hizmeti sunmaktan keyif alıyorum, mutlu oluyorum, emek harcıyorum. Bir şey daha var. Bu şehirdeki bu yayın evinin Viyana şubesi var.
Evet.
Libris Lux adında, yani Işıkların Kitabı diye Viyana'da bir şubemiz daha açtık.
O da hayırlı olsun.
5 markayla bu şehre, yani bu şehri kimse böyle basite almasın, bu şehrin edebiyatını, sanatını, tarihini basite almasın diye bir mücadele içerisindeyiz. Burada da başta kardeşim, dostum Şeref Dere olmak üzere bütün medyadan arkadaşlar destek oluyorlar. Belediyeler destek oluyorlar. Belediye Başkanım, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Mehmet Akpınar destek oluyor. Tarih Kültür Araştırma Merkezi olarak. Öbür taraftan Halifi Toptaş Başkan destek oluyor. Yani başkanımız.
Şimdi destek derken şimdi tamam belediyelerimiz destek oluyor da iş adamlarımızdan bir destek görebiliyor muyuz?
Bir şekilde destek oluyor şudur. Evet. Evet. Yok.
Bu şehrin tarihine, kültürüne hizmet veriyorsunuz. Sizin gibi insanlara ya kardeşim şu kitaba bize sponsor olan, destek olan diyen oluyor mu?
Evet. Bunu kırmak için, yani bu aslında sadece hani her şeyin ilkini yapmaya çalışıyoruz ya. Şehirde edebiyat, sanat, kültür alanında ciddi işler yapmaya çalışıyoruz. Burada bir mücadelem var. Başkanlarımıza özellikle söylüyorum ki siyaseten böyle bir yayın evine veya yazarlara destek var. Kitapları alınıyor, destek olunuyor bir şekilde. Şunu başarırsak iyi olacak.
İş adamlarımız kendi markalarıyla ilgili hikaye yazmayı, yaptıkları buluşu, icadı, ürünü hikayeleştirerek bunu gerek yapay zeka için, gerek Instagram için, gerek işte sosyal medyanın diğer mecralar için hikaye altyapısını oluşturmak adına yazara, şaire ihtiyaçları var.
Doğru.
Bunu yaparken burada donanımlı insanlar varsa, Mehmet Işık adına söylemiyorum, 150'den fazla yazarı var, edebiyatçısı var bu şehrin. Bu insanlarla iş insanlarını birleştirdiğimizde muazzam işler çıkacak. O zaman şehir hikayesi konuşulan bir şehir olacak. Ali Kayası'nın hikayesi konuşulacak, dondurmanın hikayesi konuşulacak, bakırcılığın hikayesi konuşulacak. Bunu ehil insanlar yazacaklar. Sadece üretip paketleyip satmak şehre katkı sağlamıyor.
Doğru.
Milyar dolarlık ticaret yapıyorsun ama bunu Maraş'ta üretildiğini insanlar bilmiyor. Oysa biz mesela sevgili dostum Ali Avgın yeni bir kitap yazdı.
Evet.
Ben ona nasihat ediyorum, söylüyorum. Nasihat çok çirkin olur belki ifade olarak ama yanlış anlaşılsın istemiyorum. Ali abi diyorum, muhakkak Maraş'ın bir sanatını koyalım. Niyazi Kara dostuma söylüyorum, Ertan Özyurt'a söylüyorum. Abi sen altınını işle, sen işte bakırcılığını işle, kitaplarında, eserlerinde. Ne yapalım? Şehrin o normal üretimini kültürle kaynaştıralım, özdeşleştirelim. Bekliyorum, Allah var, bir iş adamının gelip ya hocam biz git okul okul dolaş, biz senin sponsorun olalım. Çocuklara kitapları biz karşılayalım. Sen dağıt ama bir cümlede söyle. İşte örneğin X dondurma fabrikası da size bu kitabı hediye etti desin.
Doğru.
X tekstil fabrikası bunu size hediye etti desin. Veya her gittiğin okulun müdür odasında bir bakır değerimiz olsun. O okula gelen misafirler bu bakırı görsün.
Doğru.
Hani bakır hediyelik şeylerden bahsediyorum. Bir şeyler olmalı ama bu eksik. Bunu iş adamlarımız da örnek olsun. Belediye başkanlarımız destek oluyorlar. İş adamlarımıza da bir örnek olsun diye bunu dillendiriyorum işin aslı.
Son olarak bizim kitap ne zaman çıkıyor?
<laughs> Maraş'ın Şerefi adlı bir kitap yazacağız Allah'ın izniyle. Bence 2026'nın fuarında 25'e yetişmez de 2026'nın fuarında Şerefdere'ye Payitaht 24 yayınlarının böyle çatısında imza şov yapalım. Ne dersin?
İnşallah.
İnşallah.
Vallahi sana kalmış artık, iş sende.
Ya doneleri versem ben yazacağım da.
<laughs> Donelerde, medyada.
Kitabın adı belli. Maraş'ın Şerefi abi. Yani senin o Aksu TV'deki programların, o eski döneme ait, sonra kendi çektiğin programlar, sonra işte Habereden'de yaptığın işler, Edeler Diyarı'nda yaptığın, o camilerde yaptığın ne güzel şeyler yapıyordun değil mi?
İnşallah. Evet.
Yani sabah namazları, kalede firik falan toplantıları falan.
Eyvallah. Aynen.
Ya deprem galiba biraz fazla incitti bizi.
Pandemiyle başladı.
Evet, pandemi ve depremle beraber. Ama Şeref Dere bu işleri yapar. Ben de bunu kayda geçiririm. Ben tarihçiyim.
İnşallah.
İnşallah 2026'nın Ekim'inde inşallah.
<laughs> Bak. Biliyorsun.
Tamam, söz olsun. Ben gece gündüz çalışacağım. Söz olsun. Maraş'ın Şerefi kitabını yazıyoruz.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eyvallah. Sen de sağ ol.
Eyvallah.